Şunu iyi bilmeliyiz ki çocuk hiçbir zaman aynı yaşta aynı seviyede kalmayacaktır. Anne babasıyla bir ömür yaşayamayacaktır. Anne babası dünyasını değiştikten sonra veya anne babasından ayrı yaşayacağı bir dönem, bir yaş ve bir çağ gelecektir. Topluma karışacaktır, toplumlaşacaktır, sosyalleşecektir. Ve eğitimi nasıl almışsa o toplumda da o şekilde hareket edecektir. O yüzden dolayı çocuğun eğitimi çok önemlidir çocukluk döneminde. Terbiye vermek çok önemli bir konudur. Ve sevginiz terbiyenin önüne geçmesin. Sevgiyi aşırılaştırmayın ki çocuğunuzun yanlışını görmezden gelmeyesiniz. Çünkü halk anne ve baba değildir. Dolayısıyla sizin hata ve yanlışınız da görmezden gelmeyecektir. İmam Bakır aleyhisselam buyuruyor ki, babaların en kötüsü sevgi ve iyilikte haddini aşandır. Bu ne demektir? Yani babalar o kadar sevgiyi aşırılaştırıyor ki çocuğun hatasını görmezden geliyor. Yapsın çocuktur deyip geçiyor. Benim çocuğumdur yapar deyip geçiştiriyor. Bu terbiye çocuğun anne babasının hayatta olmadığı dönemde bir toplumlaşma aşamasına girdiğinde çok sıkıntılar yaşayacağının belirtisidir.